Evet dostlar, bugün KAP'ta yayınlanan 12 Haziran 2023 öğle saatlerine gelen bir KAP haberi arkadaşlar, otomotiv sektörünü özellikle ilgilendiriyor. Belki araba fiyatlarında ufak da olsa bir stabilite sağlar. Yani fiyatların böyle ne hızlı inişlerine ne hızlı çıkışlarına arkadaşlar. Bu arada iniş moda değil, bu arada çıkış moda maşallah. Hızlı çıkışını biraz da olsa azaltabilecek bir durum olabilir belki arkadaşlar. Kapasiteyle ilgili bir durum ama şirket KAP haberine aynen şöyle demiş. Demiş ki hemen şuradan baktığımız zaman şöyle de arkadaşlar azaltalım. Evet. Hosap, Hoşaf gibi Hosap Hasan Ağa Organize Sanayi Bölgesi fabrikamızda LFF, Renault Megane üretimi yapan tüm hatlarda bugün itibaren ikili vardiyadan üçlü vardiya çalışma düzenine geçilmiştir. Bu şirket için olumlu arkadaşlar. Neden? Yani ikili vardiyadaki yani normalde 2 üretiyorsa artık 3 üretecek anlamına geliyor bir. İkincisi de arkadaşlar piyasa içinde şöyle bir önemi var. Artık yavaş yavaş piyasaya daha araba sürülmeye başlanacak. Gerek ihracat olur gerek arkadaşlar yurt içine olur fark etmez ama piyasaya bir şekilde araba sürecek. Peki bu açıklamayı yapan firma hangisi arkadaşlar? Hemen bakalım. Neymiş? Karsan Otomotiv Sanayi ve Ticaret AŞ arkadaşlar. Özel durum açıklaması olarak karşımıza çıktı. İnşallah vatana millete hayırlı olur diyelim arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.